Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Hatırlıyorsunuz bu evi yapmıştık. Yani çok uğraşmıştık. 31 dakika mı ne olmuştu. Şimdi arkadaşlar bunun karakterini yapacağız. Bir de bunun eşyalarını bulacağız. Gerçi karakteri bu mu olsun? No ya, no ya. Daha güzel bir karakter. Bismillah. Arka plan ne konuşuyorsunuz ya? Allah'ım ya. Arka plana siz bakmayın. Aha, şuna yapalım. Boş çıkmasın. Aynen. Bir de bunun böyle bir şey vardı. Neydi? Böyle güzel bir saç vardı. Hatırlıyorum. Ya bu değil lan. <laughs> Aa, bu çok güzel, erkek yapacağım ben. Şaka şaka ya. Kız yapacağım. Biz kızız. Kızını kızıyız. Vay, bunu erkeklik kullanabilirim aslında. Erkek yapmayacağız ama. <laughs> Şimdi başka şey inelim. Allah aşkına. Asya, nereden buldun o saçı? Nereden buldun? Aa, Queen card, you want a queen card. I'm a queen card, I'm a queen fıstık gibi. Çek çek amca burnu kanca al sana bir tabanca. Na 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 na. Nereden buldun lan? Lan nereden buldun? <laughs> Nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey olabilir lan bu? Buradan buldun değil mi? Buradan buldun. Buradan buldun değil mi? Bence buradan buldun. Burada da olmaz. Annem buradan bulmamışsın. Bismillah ya. Nerede bu ya?
Bu da çocuk saçı gibi. Prudence'ın saçı. <laughs> Prudence. <laughs> Eskiden çok izlerdim ben ya. Neyse. Bir ara izlemiştim bayağı. İşte. Hiç de video atmıyor ha. Söyleyeyim. Hiç de video atmıyor. Onun arkadaşının saçı Queen'in. Queen. Bak Queen. Allah dur olmuyor. Yok değil. Şaka gibisin. Şaka mı bu? Ay çok tatlı bir saç buldum. Ama güzelmiş işte. Üf. Aa, Prudence'ın Nicholas'ın annesinin saçı. Bu da olabilir aslında da ama o şey daha iyiymiş. Daha iyi. Aha buldum bu. Böyle mi olsa? Ama yani yeşil olsun bence saçı. Ne dersin? Bence yeşil olsun. Hayal gücümüze bağlı. Aynen. Ay. Tamam bu güzelmiş. Ben en çok bunu seviyorum. Aynen. Hı. Çok tatlı oluyor. Tatlı Miko. <gasps> Bu çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şimdi onun eşyalarını bulacağız. Eşyalarını getireceğiz demek istedim yani. He.
Çok güzelmiş lan. Ay çok güzel evim var. HİROMİ. HİROMİ. Efendim. Benim eşyalarımı getir, ben seçeceğim bir kere. Oha. Bir deneyelim arkadaşlar ya. Tamam. Bir de şurada bir çöp oldu. Çöp mü? Tamam. Rastgele koyalım. Minik bir çöp koyduk. Bitirdim. Çok güzelmiş ya. <gasps> Çok güzel. Çok güzel. Ama bu bana uygun değil ki. Yeşil bir şey bulamadım da ondan olabilir mi? Evet. Güzelmiş bu arada. Temizlik odası da. <gasps> En güzel burasıymış da. Güzelmiş bu da ya. Tamamdır. Videoyu başlattım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte HİROMİ abla benim şeylerimi, eşyalarımı bulacak. Saçımı çok iyi yaptırmışım değil mi? Evet. Evet. Şimdi bu fotoğrafımı şey yapalım. Tamam. Gel. Fotosunu şeyden bulacağız galiba. Çekime yerinden. Dan, dan. Aha. Çekme yerinden. Yeşil. Tamam, bu olsun. Tamam. Güzel oldu. Tamam, şimdi gidelim. Şey, bir de kıyafet bulabilir misin? Tabii ki de bulurum. Ay, konuşasım yok ya yine. Aynı günde aynı video çekiyorum arkadaşlar, lütfen ya. Abone olun, like atın da sizin için.
Şuraya gideceğim ben ya. Oradan kıyafet bulabilir misin? Sana stand alacağım da. <gasps> Dur şunu alalım. Gel. Ay nerede ya? Ne? <gasps> Bunu mu diyorsun? Evet. Çok güzelmiş. Alalım oğlum. Aa bunlardan ben istiyordum. Alalım. Stand. Bir tane stand alalım yeter ya. Tamam. O şey var mı? Ne? Şey. Ne ya? He. <laughs> Poşet poşet. Bakayım lan. Burada poşet var mı? Şu var. İstiyorsanız şey yapabiliriz. Allah'ım ben denize atlayacağım. Ay ay ay. Şey var mı? Hemen inelim şöyle. Ona vereceğim. Çok güzelmiş. Güzel. Lan. Geldim daldım. Poşetiniz var mı? Şu var. Şunlara gidelim. Niye boşaltıyorsunuz? İşte ya boşaltalım dedim. Bir de bunu alayım. Lan poşet almışsınız ya. Neyse. Aa, teşekkürler iki tane poşet getirdiğiniz için. Lan bu balık mı kokuyor? Neyse. Bir şey demedik biz. Demedik yani. Demedik ne demek? Demedik demek istedim. Demedik. Tamam. Hoşçakalın. Aa ben bunu biliyorum. Çok güzel bu. Ben bunu alacağım. Parasını ödeyin lan. Para. Ay şunu alayım. Aha ödedik.
Arkanda ne var senin? <gasps> Pamuk şeker mi? Bismillah. Ya benim lan bu. Allah'ım ya. Neyse. Lan burada şey varmış ya. Yani. Tamam. Ben gidebilirim değil mi? Gideyim ben. Allah'ım orada şey vardı. Po. Po. Anladınız. Neydi? Po. İşte po. <laughs> Arkadaşlar tek dememek için yapıyorum bak. Allah'ım. Lan bir şey çık çık. Çek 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 çek. Allah'ım ya. Aa. Neyse. Evet. O ben şuradan şey olacağım ya. Şey. Um, şuna gideceğim bir. Vallahi şey yaptım ya. Taktım kafaya. Bu neymiş? Lan burası ne? Aynen. Al bunu da. Yok. Bunu alalım bence. Tamam alalım. Şey ben <gasps> bunu alacağım. Bunu alabilirim. Bunu da alayım ben. Güzel yakıştı bana her şey. Her şey yakışıyor bir kere. Merhabalar. Öf, ben şey burada bir bana layık bir şey var mı? Size layık bir şey olduğunu ben de bilmiyorum ki. Üf, gidin lan. İyi laf soktum lan. Bakalım. İkinci kata gidelim.
Bakalım gidelim gidelim. Ne yapıyorsunuz? İyi, siz ne yapıyorsunuz? Allah'ım öyle sormadım ki ya. Ben şöyle yiyeyim şunu. Neyse yemeyeceğim. Çek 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 çek. <laughs> Çek. Bana yeşil yakışır, bir kere yeşil yapın. Ne yapayım? Of. Neyse ya gidelim. Neyse. Ses, seslerin sesi. Of. Bakalım çek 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 çek. Allah aşkına. Şu anda ben ne yaşıyorum ya? Ben şuradan bir hediye yerinden şey yapacağım. Vallahi ya. Bakın her şey var. Tamam. Bunu alalım. Bu çantayı alalım. Tamam bunu da alalım. Şunları da alalım. Aa, en çok bunu alalım ya. Bunu bırak. İki tane çantayı ben ne yapayım Allah aşkına? Aa, bu çok güzelmiş. Tamam bunu alalım. Bu da güzelmiş. Bu da iyi, bu da iyi.
Aa, onun maskesi var ki. Tamam, bunu yapalım. Tamam, bunu da alalım. Gözümden yaş geldi şu an. Niye bilmiyorum. <laughs> Tamam. Bu da güzel. Tamam. Oha. Bunu alalım, bunu alalım, şunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Bunu aldık ya. Pijama çok aldık ya. Şunu da alalım. Tamam, bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Yeter mi ya? Güzelmiş. Neyse bakalım. Kapatamıyorum. Oha. Hoşlar olsun. Of. Of, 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 of. Güzel. Şimdi ben buradan bir şeyler beğeneceğim. Burada da bir şey yokmuş. Aa, bu güzelmiş. Aa, oy bismillah. Aa. Telefonum var ama yani. Tamam, bu kadar eşya bize yeter. Şimdi şeye gidelim. Miyav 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 miyav. Şimdi öbür. Ya çok güzel oldu. Ben artık bu evde yaşayacağım. Can can. HİROMİ. Efendim. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Aha. Çok iyi lan. Şöyle koyalım. Çok güzel. Oy. Bayağı güzel bence ya. Lan. Evet. Aynen. Ya çok güzel. Evet, eşyalarımızı yerleştiriyoruz. Bence çok güzel oluyor. Aa, bir tane daha kıyafetimiz varmış. Doğru, vardı. <laughs> Şunu da atalım ya Allah'ım. Yengeç şeyi. Atalım. Çok tatlış. Ya. Çok güzel. Hira. HİROMİ. Efendim. Çok teşekkürler. Rica ederim. Ben buradan yeşil bir şey.
<gasps> Minik şey. Ay. Ben bunu çok istiyorum. İstiyordum yani. Aa, aa, çok canım çekti. Sana da aldım, ye. Nam nam yiyorum. Bir dakika. Yedim. Tamam, ben de bunu yiyeyim. Allah. Evet, ben yatayım. Tamam, yat. O kadar yoruldum ki. Çok tatlışmış. Sorunla karşılaştığında beni ara. Bunun ismi ne olsun? Benim ismim ne gerçekten? Yeşil. Olur. Aynen yeşil. Evet, yeşil. İyi geceler bakalım. İyi de sabah. Şimdi gece olur ya. Allah'ım. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Olmasın, bir dakika. Buraya ışık yaptırmamışız. Hep de ışığı unutuyorum ya. Tüh. Sırada bana geliyor. Gel bana güzel kız. Güzel. Güzel biri yok ki. Hayat korkutur beni. Yanımda sen yoksun. <laughs> Asya var. Asya. Asya dedim. Asya demedim. Asya, bu videoyu izliyorsan şu anda Asya demedim. Söyleyeyim ha. Asya'm ilk sen duyarsın. Sarılıp sarmalar düşlerden uyanmayız. Sıkılırsak saçmalar kimseden utanmayız. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın Hiromiler.